Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram'dan takip isteği attığımız kişileri nasıl görebiliriz bunu göstereceğim. Öncelikle Instagram'a giriyoruz. Buradan profile tıklıyoruz. üç çizgiye tıklayıp hareketlerine tıklıyoruz. Buradan en aşağıya bilgilerini indir kısmına tıklıyoruz. Buradan mail adresinizi giriyorsunuz. Burada şifre soruyor arkadaşlar. İndirme talebini gönderdik. Ee, yaklaşık yirmi dört saat içinde geliyor bu mailinize R A R dosyası olarak. Evet arkadaşlar, e, bana mail olarak geldi. Yalnız mailin diğer kısmında, yani gelen kutusunda diğer kısımda görebilirsiniz. Gereksiz falan düşebilir. Buna dikkat edin. Buradan bilgileri indire tıklıyorsunuz. Evet arkadaşlar, zaten ben indirmiştim daha önce. Tıklıyorum buradan. Evet arkadaşlar, dosyayı çıkarma işlemi bitti. R A R veya zip olarak mail atıyorlar. Sizde görünüm farklı olabilir ama sonuç aynı. Buradan recent follow request'e tıklıyoruz. Sizi Chrome'a yönlendiriyor. Burada da kullanıcı adı, Instagram kullanıcı adınız ve şifrenizi isteyebilir. Ben daha önce giriş yaptığım için benden istemiyor. Kullanıcı adı ve şifrenizi girip, e, burayı görebilirsiniz. Takip isteği attığınız kişiyi, saati, tarihine kadar her şeyi gösteriyor arkadaşlar. İyi günler diliyorum.